Arkadaşlar hoş geldiniz. Şimdi ben fonksiyonun temel düzey testlerini çözeceğim. Cemalettin hocamla siz föy 1'i işleyeceksiniz. Ben de testleri çözeceğim. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi birinci soruda A kümesi ile B kümesi verilmiş. A'dan B'ye bir fonksiyon istiyorum. Ellerimde çeşitli çeşitli sıralı ikililer var. Hangisinin bir fonksiyon oluşturup oluşturmadığını soruyor bana. Şimdi bakalım. A'dan B'ye geçelim. Geçerken şunu unutmayın. Bir fonksiyon oluşturabilmesi için A'daki her elemanın birden fazla farklı bir görüntüsü olmamalı ve A'daki her elemanın da bir görüntüsü olmalı. Tekrar söylüyorum. A'daki her elemanın bir görüntüsü olmalı ve aynı zamanda her elemanın da birden fazla bir görüntüsü olmamalı. Yani ben X'i hem A'ya hem B'ye götüremem. Y'yi hem B'ye hem D'ye hem E'ye götüremem. Sadece X'i A'ya ya da Y'yi C'ye vesaire artık kime götürmek istiyorsa fonksiyon ne verdiyse ona göre götüreceğim. Bakalım. Şimdi X'i A'yı çizelim. Bu A kümesi. Bu B kümesi. X, Y, Z'yi verdi. A, B, C, D ve E. Şimdi X B'ye gitmiş. Y D'ye gitmiş. Z D E'ye gitmiş. Burada dikkatinizi çektiyse A ile C elemanları açıkta kalmış. Burada bir elemanın açıkta kalması problem değil. Önemli olan elemanların burada açıkta kalmaması. Burada her elemanın bir görüntüsü olmalı ve bu elemanların bir tane görüntüsü olmalı. Mevzu bu. Bunu çocuk ve anne olarak düşünebilirsiniz. Her çocuğun bir annesi vardır ve her çocuğun annesi vardır gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bakalım. Bu ifade o zaman olumlu. Her çocuğun bir annesi varmış ve birden fazla da anneleri yok. Gelelim B şıkkına. Mesela bunu da çizelim. X, Y, Z, B, A, Z, D. Şimdi X, A'ya gitmiş. Bu çok güzel ama Y, Z'ye gitmiş. Bizim B kümemizde Z diye bir eleman yok. Bu problem. Gitti. A, Z'ye gitmiş diyor. Şimdi A'nın Z'ye gitmesi çok güzel ama A aynı zamanda Y'ye gidemez. Bu şu anlama gelir.
Zaten dikkatinizi çektim bilmiyorum ama A kümesinde A diye bir eleman da yok. Yani A kümesinin elemanlarında X, Y, Z var. Burada A'nın A kümesinin elemanı olduğunu söylemiş. Bu ancak şu şartla gerçekleşebilir. B'den A'ya bir fonksiyon olsaydı olurdu. Ama bizim fonksiyonumuz A'dan B'ye. Zaten A'da böyle bir eleman bile yok. Bu da gitti. Şimdi X B'ye gitmiş. Güzel. X'i yazalım. X hem B'ye hem C'ye gitmiş. Biz ne dedik? Bir çocuğun sadece bir tane annesi olabilir. Bir çocuğun iki farklı annesi olduğunu iddia ediyoruz. Bu olmaz. Bir elemanın birden fazla görüntüsü olmayacak. Yalnız bir tane. Bu da gitti. Hemen gelelim. X A'ya gitmiş. Y de A'ya gitmiş. En çok karışacak nokta bu. X de Y de A'ya gitmiş. Bunda problem yok. Bakın X'in de bir görüntüsü, Y'nin de bir görüntüsü olmuş. Bu ikisi de aynı görüntüye gidebilir. Bunu şöyle düşünün. Bu çocuk bu anneydi ya. İki tane çocuğun ortak bir annesi olabilir. Bu çocuklar kardeşse neden olmasın? Bu olabilir ama X hem A'ya hem de D'ye gitmiş. İşte problem olan bu. Hem A'ya hem D'ye gidemez. Bu da gitti. O yüzden cevabımız A şıkkıdır. Geçelim ikinci soruya. İkinci soruda çok zor bir soru. Elimizde çocuklar var. Baş harfleri var burada çocukların. Bunlar da babaları. A çocuğunun babası L'ymiş. B çocuğunun babası da K'ymış gibi. İsmi N ile başlayan çocuğun baş harfi sorulmuş bize. İsmi N ile başlayan babanın çocuğu C'dir. Bayağı zorlayıcı bir soru görüyorsunuz. Geçiyorum üçüncü soruya. Hangisi A'dan B'ye bir fonksiyondur diye bize. Şimdi bir elemanın birden fazla görüntüsü olmayacaktı. Ve aynı zamanda her elemanın bir görüntüsü olacaktı. Bakın B'nin iki tane görüntüsü var, bu sıkıntı. Buraya bakalım. Bu arada bunları yazmamışım. Şunları da yazalım. A, B, A'dan B'ye doğru gitmesi gerekiyor. Çünkü yanlış anlaşılma olmasın. Evet. A hiç görüntüsü yok. Biliyorsunuz görüntüsü olmalıydı. Boşta eleman kalmış gitti. Hemen bakalım A'nın 3 diye bir görüntüsü var. A'nın başka görüntüsü yok. B'nin 2 diye bir görüntüsü var. Başka ekstradan görüntüsü yok. C'nin 3 diye bir görüntüsü var. Her birinin de görüntüsü var. Boşta da eleman kalmamış. Burada kalabilir. Burada sıkıntı yok. Her bir çocuğun bir annesi var mı? Var. Bu kadının çocuğu yok. Çocuğu olmayan kadınlar tabii ki vardır. Bunda problem olmuyor. Önemli olan her çocuğun bir annesinin olması. Bu okey. Hiç sıkıntı yok.
A'nın iki tane annesi var. Problem. B'nin annesi yok piyasada. Bu sıkıntı. Cevap C. Evet. Dördüncü soruya bakalım. Burada eksi 2 B'ye gitmiş. Eksi 1 A'ya, 0 C'ye ve 1 D'ye. A'dan B'ye bir fonksiyon tanımlanmış. Diyor ki F biliyorsunuz bir makinedir. Siz X'i alırsınız, bu makineye atarsınız. İşlem yapar. Ne tür bir işlem? X'i içeri atmışsınız. X'ten 2 çıkarmış. İşlemimiz bu. Ve sonuç olarak bir değer verir. Mesela 5 verirsiniz. 5'ten 2'yi çıkarır. Size 3 olarak 5'e atarsınız. Dışarı 3 olarak çıkış yapabilir. Şimdi bakalım. A'yı bulabilmek için fonksiyonda x yerine eksi 1 atmalıyım. X yerine eksi 1 atarsam x eşittir eksi 1 için cevap olarak ne gelir? Eksi 1'den eksi 2 çıkarırım. Ne olur cevabım? Eksi 3. X yerine şimdi eksi 2 atacağım. Sebep B'yi bulabilmek için. X yerine eksi 2 attım. Eksi 2 eksi 2'den eksi 4 oldu. Bu A, bu da B. Toplamları istenmiş eksi 7. Evet. Gelelim 5. soruya. Evet, F7 istenmiş. Yani F'in içerisindeki sayının 7 olmasını istiyorum. Komple her şey burada 7 olmalı. Yani 5x eksi 3 7 olmalı. 5x 10, x 2. Demek ki ben x'e 2 verirsem f7 olur. X'e 2 verdim. 3 kere 2 artı 2'den burası 6 artı 2'den 8. F7 kaçmış? 8'miş. Gelelim buraya. F'e 0, 1, 2 ve 3 elemanlarını atabiliyorum. Çünkü tanım kümem bunlardan ibaret. Sadece bunları atabilirim. R'de de değer olarak değer alıyorum. R'de bir sürü eleman boş kalıyor hocam. Biliyorsunuz karşı tarafta boşluk kalabilir. Şimdi 0'ı içeri atalım. X eşittir 0 için F0, 0 makineye girdi. İşlem gördü. İşlemimiz ne? 2x artı 7. Burası 7 geldi. X yerine 1 yazdım. 1 işlem gördü. 2 çarpı 1 artı 7 olarak 9.
X yerine 2 attım. 2 işlem gördü. 2 çarpı 2 artı 7 olarak. 11. X yerine 3 attım. 3 işlem gördü. 2 çarpı 3 artı 7 olarak işlem gördü. 13. Bunları toplamlarını mı istemiş? Yok, görüntü kümesini istemiş bize. Hemen oluşturalım. 7, 9, 11 ve 13'tür bizim görüntü kümemizin elemanları. Gelelim 7. soruya. 7. soruda F fonksiyonu A'dan R'ye giden bir fonksiyonmuş. Şimdi fx de şöyle tanımlanmış. Eksi 1'i alıyorsunuz, atıyorsunuz. Pardon, FA'ymış bu. A'dan elemanları alıyorsunuz, x yerine koyuyorsunuz. X eksi 5 bölü 2 sonucunu getiriyor. Bakın burada bir A var. Bu A'lardaki elemanları atarsınız. FA oluşur. Biz FA'daki değerlerin eksi 1, 0 ve 3 olduğunu bulmuşuz. Yani F'in içerisine x'ler atmışız. Eksi 1 gelmiş. Atmışız. Pardon. 0 gelmiş. Atmışız. 3 gelmiş. Fx dediğim şey x eksi 5 bölü 2 idi. O zaman x eksi 5 bölü 2 eğer eksi 1 ise x buradan ne gelecektir? X eksi 5 eşittir eksi 2. X buradan 3 gelecektir. X eksi 5 bölü 2 eşittir 0. X eksi 5 eşittir 0. X buradan 5 gelecektir. Şunları şöyle alalım. X eksi 5 bölü 2 3 gelmiş. Şunu da içler dışlar yaptığımızı görün. Evet. X eksi 5 6. X 11. Elemanlar toplamı demiş. 11, 16, 19. Devam edelim. Orta düzey testine geldik. Bu ikinci testimiz. Şimdi tanım kümesi, değer kümesi ve görüntü kümesi en çok karışan ifadeler. Bakın şu ifadeler tanım kümesidir. Bunlar asla değişmez. Yani A'da başka bir tanım yok. A'dan aldığım, yani F'in içine attığım ifadeler tanım kümesine ait. Şurası görüntüleri bulduğum yer. Pardon, değer kümesi.
Görüntüleri bulduğum yer. Görüntülerse tanım kümesindeki elemanlarımın gittiği, yani okun diğer ucundaki elemanlar. Şunlar. Görüntü. Bunları ben değer kümesi havuzundan buluyorum. Değer kümesinde bir sürü eleman var. Belki de hepsini alabilirim. Ama bazılarını da alabildiğim durumlar oluyor. İşte o bazılarına görüntü kümesi diyorum. Hepsini alırsam görüntü kümesiyle değer kümesi birbirlerine eşit oluyorlar. Tanımda A, B, C, D'yi aldım demiş. Doğru. Değerde K, L, M, N'yi aldım demiş. Doğru. Görüntüde K, L, M'yi aldım sadece demiş. Bu da doğru. 1, 2 ve 3 hepsi doğru. Aşağıdakilerden hangisi fonksiyon belirtir demiş. Fonksiyonumu n'den n'e, yani doğal sayılardan bir doğal sayıya götürüyorum. Mesela herhangi bir fonksiyon tanımlamış bunun üzerine x eksi 4 şeklinde makineye atıyorum. Attığım sayıdan 4 çıkarıyor. Ve karşılık olarak bulduğum cevabın da doğal sayıda olması lazım. Attım. Evet, x yerine 0 yazdık diyelim ki. X eksi 4'ten 0 eksi 4 oldu. Eksi 4 geldi. Yani 0'ı attım. Eksi 4 bulmalıyım. Doğal sayılarda eksi 4 diye bir eleman yok. O zaman bu fonksiyon değil. Karşılık bulamıyorum. Şimdi x yerine yine 1 verelim. Cevap buraya yazınca 1 bölü 2 geldi. Doğal sayılarda 1 bölü 2 diye bir eleman yok. Cevap bulamadım karşı tarafta. Doğal sayılardan doğal sayılara gittim. 1 yazdığımda 1 bölü 2 çıktı. O zaman bu doğal sayılarda mesela bir elemanın gideceği bir görüntü yok. O zaman bir eleman boşta kaldı. Boşta kaldıysa fonksiyon tanımlayamam. Mesela x yerine ne verelim burada? 1 verelim. Fx ne olur? 2 bölü 3. 2 bölü 3 gibi bir eleman z'de var mı? Yok. O zaman 1 burada açıkta kaldı. Gidebileceği bir yer yok. Çünkü z'de 2 bölü 3 gibi bir eleman bulamıyorum. Gitti. Burada x'e ne verirseniz verin karşılığında tam sayı olarak seçtiğiniz için karşılığında tam sayı bulursunuz. Aksi bir örnek bulamadığımız sürece zaten bunu kabul etmek zorundayız. Gelelim buraya. Buradaki sıkıntı ne? R'den R'ye gitmiş. Biliyorsunuz R çok büyük bir havuz. Mesela x'e 2 verdim. 1 bölü 2 eksi 2 0 geldi. X'e 2 verdim. Pardon. 1 bölü 0 geldi. Biliyorsunuz 1 bölü 0 tanımsızdır. Tanımsız olduğu için 2'nin karşılığı olan bir eleman bulamıyorum. Nerede? R'de. R'de tanımsızın karşılığı bir eleman yok. O yüzden x'e 2 verirsem eğer fonksiyon tanımlanamıyor. Bu da gitti. Cevabımız D olur.
Gelelim üçüncü soruya. Bir f fonksiyonu her bir pozitif tam sayıyı kendisinin 3 katının 5 fazlasına götürüyor. X'i aldım. Kendisinin 3 katının 5 fazlasına götürüyormuş. Bizden sadece bunu soruyor. Evet, dördüncü soruda fx artı 2 ve f1'in toplamının 3x artı 7 olduğu verilmiş. F eksi 2 soruluyor. Şimdi ben öncelikle f1'i bilmiyorum. Bu bir bilinmeyendir. Burada x'e değer versem de f1'in değerini bilmiyorum. O yüzden öncelikle f1 ile alakalı yorum yapmaya çalışacağım. X yerine eksi 1 verirsem burada f ne olur? Eksi 1 artı 2'den f1 geldi. Artı bir tane daha f1'im vardı. Bu f1 bu. 3 çarpı x yerine eksi 1 vermiştim. Geldi. Buradan 2 tane f1'in ne olduğunu söyleyebilirim. 4. F1 ne olur? 2 olur. Sonra f eksi 2'yi sorduğu için x yerine eksi 4 versem eksi 4 artı 2'den artı f1 3 çarpı eksi 4 artı 7 olur. F eksi 2'yi buldum. F1 2 idi. 3 çarpı eksi 4 eksi 12 artı 7'den eksi 5 geldi. F eksi 2 eğer eksi 7 ise doğru cevabı bulmuş olduk. Bu eksi 2 olarak karşıya geçer. Evet, devam ediyorum. Bu 5. sorumuz. Fonksiyonlardaki grafik durumundan bahsedeceğiz. Bir grafiğin fonksiyon belirtebilmesi için neler olur ona bakacağım. Şimdi bunun için bir metot var. Dikey çizgiler indiriyoruz aşağı doğru. Bu çizgiler bu grafiği bir kere kesmeli. Pat bir kere çarpıştık, pat bir kere çarpıştık, bir kere, bir kere. Bu şu anlama gelir. Değer x değeri indi. Çarptı, değer aldı. X çıktı, değer aldı y'de. X çarptı, değer aldı. Bir kere değer alıyor. Şöyleydi ya, fonksiyonda tanım kümesindeki değerler bir tane görüntü değerine sahip olmalı. Bunu inceliyoruz burada. Çarptım, bir tane görüntüm var. Çarptım, bir tane görüntüm var. Çarptım, bir tane görüntüm var. Dikey çizgiler olarak bakın. Her birinin bir görüntüsü var. Çarptım, bir görüntüm var, bir görüntüm var, bir görüntüye sahibim. Bir görüntü, bir görüntü, bir görüntü.
Evet. Çarptım. Bir görüntü burada aldım. Bir de görüntü burada aldım. Birden fazla görüntüm olamaz. Bir tane istiyoruz fonksiyon olabilmesi için. Bir görüntü, bir görüntü daha. Evet, bu olmuyor sanki. Doğru cevabımız Edirne. Evet, son iki sorumuz güzel sorular. Şimdi buradan f3'ü istediğimiz için öncelikle x yerine 1 vereceğiz. X yerine 1 verirsek burası f3 olur. 3 artı 1 verdik. Evet. Bir de x yerine 3 verelim. O zaman f1 oldu. 3 f3. Şimdi bu f1'in değerini burada yerine koyalım. Şurada. F3 eşittir 3 artı f1'in değeri 3 artı 3 artı f3. F3 eşittir 3 artı. Bakalım buradan 3 artı 3 f3 yani 6 artı f3 geldi. Pardon, şurası çarpma olacak. F3 eşittir 3 artı 3 artı 3 F3. Şöyle olması gerekiyor. Bakın bir tane F3'ünüz burada. 3 tanesi de burada. Buraya yollayın. F3 vardı. 3 F3 buraya eksi olarak gider. Eşittir 6. Eksi 3 tane F3'ünüz var. Bir tane de sizde var. Her tarafı eksi 2'ye bölersem F3 3 geldi. Eksi 3. Tekrar söylüyorum. Şurada biraz olaylar karıştı. F3'e değerini verdim. Yerine yazacağım. Şimdi 3'ü yazdım. Burası F1. F1'in yerine 3 artı 3 çarpı F3 yazdım. Şurası F1'di. 3 artı 3 artı 3 F3 geldi. Bunu buraya götürünce eksi aldı. Eksi 3 F3 artı F3. Sizde bir tane var. 3 tane de borcunuz var. Eksi 2 tane kaldı. Burası da 6 geldi. Her tarafı eksi 2'ye bölüyorum. Burayı da eksi 2'ye böldüm. F3 eksi 3 olarak değer aldı.
Gelelim buraya. Diyor ki görüntü kümesi, yani şurası görüntü bu. Eksi 8 ile 10 arasında değer almış. Eksi 8 kapalı, 10 açık olmak üzere 3x eksi 2 arada değer alır. Her tarafa 2 eklediğim için x 6 küçük eşittir 3x, o da küçüktür 12 oldu. Her tarafı 3'e bölersem eksi 2 küçük eşittir x, o da küçüktür 4 oldu. X'in yani A kümesinin elemanlarının aralığı eksi 2 kapalı, küçük eşitten dolayı eşitlikte kapalı değer alırız. 4 açık şeklinde değer alır. Teşekkür ederim. Kolay gelsin.